De zamanın göründüğü gibi olmadığının ilk işareti görelilikle geldi.
In physics that we got that time ain't what it seems to be came with relativity. That was the first inkling that time was not absolute, it was not the absolute ruler of the universe, that God Almighty did not say, 1 second, 1 second, 1 second, 1 second, 1 meter, 1 meter, 1 meter, you're in a gravitational field.
Bu, zamanın mutlak ve evrene hakim olmadığına dair ilk ipucuydu. Tanrı şöyle dememişti yani. Bir saniye, bir saniye, bir saniye, bir saniye, bir metre, bir metre, bir metre. Bir çekim alanındasınız.
Your head is actually moving at a slightly faster rate than your feet.
Aslında başınız ayaklarınızdan biraz daha hızlı hareket etmektedir.
The second law of thermodynamics says that things unwind and move forward.
Termodinamiğin ikinci yasasına göre şeyler boşalır ve ileriye açılır.
So that gives an error of time.
Bu bir zaman hatası oluşturur ama kuantum dünyasında, mikro dünyada bu kural sanki işlemez.
But at the quantum world, in the micro world, the second law of thermodynamics doesn't seem to hold. Things can go backwards, can be timeless.
Şeyler geriye gidebilir ve zamansızdır.
The fundamental equations of physics have a property which is referred to as time reversal symmetry.
Fiziğin temel denklemleri vardır ve fiziğin temel denklemlerinde zamanın tersine simetrisi denen bir özellik vardır.
And what time reversal symmetry means is that a set of laws which are time reversal symmetric are laws that have the following feature.
Zamanın tersine simetrisi deyince bu kurala göre bir süreç eğer bu yasalara uygunsa bunun tersine giden bir süreç de bu yasalara uygundur.
For any process that's in accord with those laws, the same process going backwards is exactly as much in accord with those laws.
İşte bu da şu demek oluyor.
Okay. That ought to mean that milk jumps out of coffee as often as it dissolves into it, that people get younger looking as often as they get older looking, that we have the same kind of access vis-a-vis knowledge to the future as we do to the past, that by acting now we ought to be able to influence the past just as much as we can influence the future.
Şöyle anlatayım. Süt bardaktan ne kadar dökülürse o kadar geri dolar. İnsanlar yaşlandığı kadar gençleşebilir. Geçmişin bilgisine nasıl erişiyorsak, geleceğin bilgisine de erişebiliriz. Yani şu an eyleme geçerek geleceğe olduğu kadar geçmişe de etki edebilmeliyiz. Bakın bunların tümü yanlıştır.
All of that is wrong. All of that comes into violent conflict with the way we psychologically experience the world.
Psikolojik olarak dünyayı deneyimleme yolumuzla tamamen terstir. İşte bunun altını özellikle çizmem gerek.
Çok tatsız bir fikir var.
One of the most unpalatable ideas still, in spite of the fact that quantum physics has been around a long time, is the possibility or the notion that the future can have a causative effect on the present.
Kuantum fiziği uzun süredir var. Yine de geleceğin şimdi üzerinde etkili olduğu fikrini kabullenmek hala bize, insanlığa zor geliyor.
We believe that the past can have a causative effect on the present.
Geçmişin şimdiyle sebep-sonuç ilişkisine inanıyoruz.
I hold the ball, I drop it, it falls.
Topu tutarım, bırakırım ve yere düşer.
Cause, effect when it hits the ground.
Neden ve yere çarptığında sonuç.
But could the ground be the cause of my dropping the ball in the first place?
Ama aslında topu bırakmamın nedeni yer olabilir mi?
It's only in conscious experience that it seems that we move forward in time.
Zamanla ileri gidiyor görünmemiz sadece bilinçli deneyimdedir.
In quantum theory, you can also go backwards in time, and there's some suggestion that processes in the brain or in the consciousness project backwards in time.
Kuantum teorisinde zamanda geriye de gidebilirsiniz. Beyinde bazı süreçlerin zamanda geriye dönük işlediğini öngören bazı ipuçları var.
For example, in the late 1970s, a neurophysiologist at University of California, San Francisco named Ben Libet did some very famous experiments.
Örneğin 70'lerin sonunda San Francisco'daki Kaliforniya Üniversitesi'nden nörofizyolog Ben Libet çok meşhur deneyler yaptı.
What Libet did was study patients who were having neurosurgery on their brains, with their brains exposed.
Beyin ameliyatı olan hastaların kafa derileri altına lokal anesteziyle kafa tasları açılır. Uyanıktırlar ve beyinleri açıktadır.
While they were awake, they were given a local anesthetic to numb the area of the skull and scalp to access their brain.
Bu şekilde insanlarla konuşabilirler. Libet'in yaptığı şuydu.
And they were awake and Ben would talk to these people.
Küçük parmaklarını uyarıp duyusal kortekste ilgili bölgedeki tepkiye bakıyor, bunu elektrikle kaydediyor, sonra da hastaya uyarı hissedip hissetmediğini soruyordu.
So, for example, what he did was he would stimulate their little finger and look at the part of the sensory cortex on the opposite side that was related to that, record from it electrically, and ask the patient when he or she felt the stimulus on the little finger.
Ayrıca korteksin bu bölümünü de uyarıyordu.
And he would also stimulate at that particular area of cortex.
Şöyle düşünebilirsiniz. Küçük parmağı uyardığınızda bunun korteksin diğer tarafına gitmesi bir süre alır.
Now, what you would think would be that if you stimulate the little finger, it takes a finite period of time to get to the opposite side of the cortex, so the patient would report it a fraction of a second later after the stimulus.
Böylece hasta uyarıdan kısa bir süre sonra bunu bildirecektir. Korteksi doğrudan uyarırsanız hasta bunu hemen bildirecektir.
And when you stimulated directly, the patient would report it immediately.
Ama bunun tam tersi oldu.
He found just the opposite. When you stimulated the little finger, the patient felt it immediately, and when he stimulated directly in the cortex, there was a delay.
Küçük parmağı uyarınca hasta hemen hissediyor ve korteksi uyardığında ise gecikme oluyordu. Deneyi tekrar tekrar yaptıktan sonra Libet beynin bilgiyi bir şekilde zamanda geriye yansıttığı sonucuna vardı.
After sorting through all the data and repeating this over and over, Libet came to the conclusion that somehow the brain was projecting information backwards in time, so that it did take a finite amount of time to get to the sensory cortex, but the brain projected it backwards in time, so that the conscious perception was that the stimulus was felt when the pinch actually occurred.
Duyusal kortekse ulaşması bir süre alıyordu ama beyin bunu zamanla geriye yansıtıyordu. Böylece bilinç uyarıyı çimdiklendiği anda algılayabiliyordu.
There have been some studies which have shown that when people are beginning to move a hand or beginning to say something, that there's actually activity in the brain in certain nerve cells of the brain, even before they become consciously aware of what they're trying to do.
Bazı araştırmalarda görüldü ki insan elini oynatmaya veya bir şey söylemeye başlarken daha ne yapmaya çalıştığının bilincinde bile değilken beyinde belli sinir hücrelerinden bazı etkinlikler oluyor.
I know it seems to me that I have to do things and then decide a fraction of a second later what to do, but I've already done it.
Yani sanki önce yapıyorum, bir an sonra karar veriyorum ama zaten yapmışım.
Geç kaldım.
Zamanda geriye gidebilirsin. Sorun.